Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ela Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ve bu özel video için de çok özel paket hazırlamak istedim. Paketimizin, paketimizin adı gördüğünüz gibi ilk videom paketim. Şimdi paketimizi açmaya başlayalım. İlk başta gördüğünüz gibi şuradaki paket işaretinden paketimizi açıyorum. Şu şekilde paketimizi açtım. Bu şekilde açtım arkadaşlar ve şimdi paketimizin ilk sürpriziyle başlayalım. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar paketimizin içi dop dolu. İçindekileri çıkartıyorum şimdi. Ve içindekileri çıkardım arkadaşlar. İçinden gördüğünüz gibi tam dört tane çok güzel paketimiz çıktı arkadaşlar. İlk paketimiz şöyle kalpli, çok tatlı ve e, süslü bir, bayağı süslü bir paket. E, şöyle e, böyle bir çiçekli bir paket yapmak istedim. Bir de böyle arkasında geçen e, çizgiler olan böyle mor kalpli bir paket yapmak istedim arkadaşlar. <clears throat> Ve en büyüğü olarak da şöyle üstünde kocaman bir soru işareti olan bir paketimiz var arkadaşlar. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Şimdi en küçük paketimize başlayalım. Şimdi paketimizi açmaya başlıyorum. Şuradaki açma yerinden paketimizi Heh, açtım arkadaşlar. Telefon bir türlü netlemedi. Neyse. Şimdi arkadaşlar içinden şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı bir mama çıktı arkadaşlar. Şöyle kedi ve köpekle e, bir kedi kabı çıktı arkadaşlar. Kedi mama kabı. Kedi, kedi mama kabı olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Üçün üstündeki balıktan. Şimdi bunu kenara koyalım. Ay, koyamadım. Hı. Ve e, ikinci paketimize devam edelim. İkinci paketimiz ise dediğim gibi böyle çok güzel çiçekli bir paket arkadaşlar. Şimdi bunu da açalım. Bu da böyle açıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketimizin içinde de bir tane YouTube amblemi şeklinde ve e, Jüpiter, muhtemelen Jüpiter'dir. Yanlışsa yorumlara yazın. E, böyle bir gezegen diyelim de, gezegen şeklinde şöyle çok tatlı çıkartmalarımız çıktı arkadaşlar.
<coughs> Ay. Şimdi bunu da şuraya koyalım. Ve diğer paketimize devam edelim arkadaşlar. Paketimiz de devasa bir paket arkadaşlar. Çok devasa değil ama diğerlerinden daha büyük. Şimdi bunu da açıyorum. Ve arkadaşlar içinden gördüğünüz gibi çok tatlı atkılı bir kedicik çıkıyor arkadaşlar. Bu kediciyi yaparken çok ee, özendim açıkçası. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane atkısı var, takıp çıkabilen şu şekilde. Takıp çıkabilen bir atkısı var. Ve bu onun maması arkadaşlar. Böyle alıp ham ham diye yiyebiliyor arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar en büyük paketimize devam ediyoruz. Sıra geldi arkadaşlar bu kocaman dev pakete. Bu dev paketin içinde ne olduğunu merak ediyorsunuz. Merak ediyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı tabii ki de. Şimdi hazırsanız bu paketimizi de açıyorum. Düzgün açıl bir kere de. Neyse. Şöyle bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Ay, niye değişti ha. Ve bunun içinden de YouTube şeklinde bir squishy çıkıyor arkadaşlar. Ben bu squishy'leri çok seviyorum. Bakın. Şöyle bir squishy çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz bu squishy'nin yapımında ee, YouTube kanalımda çekebilirim. Tabi yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Muhtemelen yorumlara yazmış olurum. Ee, yani yorumları açık e, bırakmış olurum. Açık olmasa da başka bir çektiğim videonun yorumlarına yazarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çok tatlı YouTube şeklinde e, bir squishy çıktı arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu aşağıdaki ablemi gri yapmak istiyorsanız gri yapmak çok basit. Hemen tıklıyorsunuz ve gri oluyor arkadaşlar. Yani YouTube kanalıma abone olmuş oluyorsunuz. Çıkartmalarımızı da benim yanımda bir defter vardı. Onu yapıştıralım. Arkadaşlar <laughs> defter bulamadım. Ama şöyle bir ee, şöyle bir kitap buldum arkadaşlar. Şimdi bu kitabın üstüne de çıkartmalarımızı yapıştıralım. Başta YouTube'la başlayalım. YouTube'u şu şekilde yapıştıralım arkadaşlar. Gezegenimizi de, adını karıştırdım gezegenimizi de şu şekilde yapıştıralım ve çıkartmalarımız bitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sürpriz paketimden çıkanlar bunlardı. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorum. Bay bay.